Öncelikle başta annem ve eşim olmak üzere tüm dünyadaki annelerin hayatları boyunca çocukları için yaptıkları sonsuz fedakarlıklar. Onlar bizim için çok değerli, çok varlık, önemli. Onun için Anneler Günü'nü bir öncelikle kutlayalım. Bugün <clears throat> ligin son 4 maçı diyelim. Bugün bir tanesini oynadık. 3 maçı kaldı. Biri bizim için kupa finali. Bunların hepsini kazanıp bu şekilde sezonu kapatmak istiyoruz. Bugüne gelecek olursak, bir gene her zaman söylüyorum, taraftarımız bizi bırakmasın. Önümüzdeki son Ankaragücü maçıyla beraber cezaları bitmiş olacak ve önümüzdeki sene bizim onlara çok ihtiyacımız var. Hep söylüyorum, 12. adam. Biz yalnız kaldığımız zaman konsantrasyonu, oyunun böyle ortamlarda konsantrasyonu çok zor oluyor. Ama bugün bir önceki haftalardan biraz daha dersler çıkartarak oyuna iyi başlamak istedik. Bence bir teknik adam olarak insanı mutlu eden durum şudur. Bir, ligin en fazla duran toptan gol yiyen takımına çalıştığımız ilk daha oyunun başında duran toptan golü bulmak. Arkasından 3. bölgede yapacağımız baskıyla içeri yönlendirmelerdeki sonuçlandırmada golü bulmak, bu bizim için son derece sevindirici. Ama biliyorsunuz ortam, konsantrasyon bir takım bozukluklar olabiliyor. Oyuncuların sahanın içindeki performanslarında böyle durumlarda da 2-0'ın da verdiği rahatlıkla beraber bir takım oyundan kopmalar, inişlerin çıkışları olduğu bir süreç vardı. Sonra ikinci yarıda 3. golü bulduktan sonra sakatlanma riski olanların her ihtimalle korumak amacıyla bugün oyun değişikliği yapmadık, oyuncu değişikliği yaptık. Biraz da onları korumak amaçlı. Çünkü önümüzdeki hafta Başakşehir maçı var. Belki Avrupa Kupalarını %99 garantiledik ama Trabzonspor her zaman bir fazlasını ister. Üçüncü olabilmek için. Hep bir fazlasını Başakşehir maçına da o şekilde hazırlanacağız. Bir parantezde Edin'e, yani 12 senedir harika bir profesyonel. Bugün gene 3 asist yaptı. Hatta çıkarken de esprisini yaptım. Yani daha fazla yapma, diğer maçlara kalsın diye. Onun için biraz da korumak amaçlı çıkarttık. Onun için onu da ayrı bir parantez açalım. Bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. İstanbulspor benim için şöyle. Hem 4 sene futbol oynadım, 2 şampiyonluk yaşadım, takım kaptanlığı yaptım ve 99 senesi itibariyle antrenörlük kapısını bana açan bir camiadır. Çok elit ve büyük bir camiadır. Bir organizasyonları var sahanın içinde baktığımda 2 senedir.
Bir alt ligde daha iyisini de yapacaklarını düşünüyorum. Saygın bir kulüp tarihiyle beraber, okuluyla beraber onlara da bundan sonraki müsabakalarda ve önümüzdeki seneyle ilgili başarılar diliyorum. Şöyle birebir iletişimlerim devam ediyor oyuncularla. Bu transfer süreçleri çok çabuk sonuçlanan süreçler değil. Hem mevcut oyuncular için hem transfer de yapmak istediğin oyuncular için. Ama oyuncularım hakikaten çok düzgün, karakterli insanlar. Kiralık olanı var, mukavesi biteni var, bir sene kalanı var. Bunlarla birebir görüşmeler yapıp onların da önceliği şu an itibariyle Trabzonspor'un ligi 3. bitirebilmesi ve Türkiye Kupası'nı kazanmak ve 10. defa bunu müzesine götürebilmek. Şu an itibariyle bununla ilgili bir problem yaşamıyoruz. Oyuncular hala içinde çok olmak istiyorlar. Gelecekle ilgili planlarımızı oyuncularla ben birebir konuşarak anlatıyorum. Bundan sonraki sürecini başkanımız, yönetim kurulumuz ki süreçte devam ediyor ama şu anki odak noktamız 23'üne kadar oynayacağımız iki tane müsabaka. 23'ünden sonra itibariyle bunu daha hızlandırma, sonuçlandırma gibi bir durumumuz daha net olacaktır. Teşekkür ederim. Penaltı pozisyonuyla alakalı yani çok incelemedim. Benim hocalar baktı penaltı gibi dediler ama VAR'dan öyle bir şey de gelmedi. Bir sonrasında da elle olan pozisyonda da VAR'dan gelmedi, kafasından sıyırmış gelmiş. Yani çok böyle bunları net bir şekilde böyle çok konuşan, ifade eden birisi değilim. Çok böyle farklı durumlar olduğu zaman bazen duygumu, düşüncemi paylaşıyorum veya bir geri bildirim istiyorum. Onun dışında Trezeguet'i sordunuz. Trezeguet çok harıl harıl devamlı çalışıyor ve sağlık ekibiyle sabah akşam hem tedavilerini oluyor hem fizyolarla çalışıyorlar. O biraz evvel bir iki gün içinde daha net lig kazanacak. Başakşehir maçı mı, Beşiktaş maçı mı? Bir iki gün içinde netlik kazanacak. Kupa ile ilgili olan süreç Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanlarımıza devam ediyor. Biz de bununla ilgili düşüncelerimizi tabii ki söylüyoruz. Buradaki önemli olan şehirden çok oynanacak stat, oynanacak zemin. Trabzonspor taraftarı her yerde her zaman bizimle beraber olacaktır. Bir futbol şöleni havasında olması bütün arzumuz, isteğimiz. Bununla ilgili düşüncelerimi başkanla paylaştım tabii ki. Vallahi taraftarla da Trabzon'un şehrinde de buranın bir Karadenizli olarak kendimi çok iyi hissediyorum. Sokakta da olsun, dışarıda da olsun son derece iletişimimizin iyi olduğunu düşünüyorum. Ekibiyle beraber senelerdir buna yoğun olarak oyun organizasyonu ile ilgili çalışan bir teknik adam ve ekibi vardır. Artı 2014'ten itibaren bugün geldiğimiz 2024'e kadar en fazla puan ortalaması olan, en fazla istatistikleri üzerinde hep hareket eden teknik heyet ve ekibi vardır çalıştığı takımlarla. Bu Trabzonspor'la 3,5 senelik süreçte böyledir. Şampiyon olduğumuz ve öncesi ve sonraki senelerde rekorlar kırılmıştır. Önümüzdeki sene daha farklı bir takım olacak. Trabzonspor daha hızlı oynayan, daha agresif olan bir takım olacak. Onun için artık oyunun bir yönü yoktur.
Buna yani çok net bilmeniz gerekiyor, bilmeleri gerekiyor. Oyunun iki yönü vardır, topun dışarıda olduğu bölüm vardır, taç vardır, duran top vardır. Onun için oyunun detaylı bir şekilde hazırlanıyoruz. Ben iletişim yani nasıl bilmiyorum ama ya benim iletişimim son derece kuvvetli olduğunu düşünüyorum ve bununla ilgili de doğru geri bildirimler alıyorum. Sokakta yürürken de Trabzon taraftarının, Trabzon halkının gösterdiği saygı, iletişim benim için son derece önemli. Ben tarihini de iyi bilen, tarihine de sahip çıkan, iletişimi de güçlü olan birisi olduğumu düşünüyorum. O başlık geçenlerde gene bir yerlerden çıkmıştı ama ben öyle olmadığını düşünüyorum. Teşekkür ederim. O zaman öyle ifade edelim. Sağ ol. <laughs> Senin söylediğin planlamayla beraber 30 dakika, 32 dakika, 12 dakikayı bunu konuşacaksak anlatabilirim. Mevcutta sadece giren oyuncu tarafından bakmayın. Mevcutta oynayan oyuncu tarafından da bakın. Oynayan oyuncunun da belli bir süresi var. Sakatlıktan çıkan bir süresi var. Saha dağılımı var. Kadro dağılımı var. Orsic ciddi bir sakatlıktan çıktı. Bu süreyi 10 dakika fazla vermekle hızlandıramayız. Süreyi her hafta yayarak, arttırarak ve hatta sezon başı ciddi bir çalışma programının içinden çıkıp daha fazla hazırlık maçı oynayıp Avrupa Kupaları oynayıp daha iyi hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.